Ben Hülya Aydoğdu. iki bin on yedide bu şehre taşınırken hayvanlardan çok korkuyordum. E, bu şehre geldikten sonra hayvan sevgisi bende çok fazlası olmaya başladı. Bu köpekle de yedi yıldır tanışıyorum çocukluğumdan beri. Hastalığında, her şeyinde ben yanındaydım. Gerektiği zaman hmm, kaza geçirdi, barınaktan gidip getirdim. E, bu benim her şeyim oldu burada. Bebek gibi, çocuk gibi. E, elimle ağzına yediriyorum. Sabahlar geldiğimde beni burada bekliyor. E, bu sokağın, bu standların herkesin maskotu olduğu, e, sev-, sevgi hastası bir, e, hayvan bu. Yemeden, içmeden, her şeyden önce se-, sevgiyi, sevilmeyi çok seviyor. Ben, e, bebek gibi yemeyince zorla ağzına tıkıyorum. Şöyle seviyorum. Hiçbir şey yapmıyor. Bakın. Yani bu hayvanlar, buradaki bu hayvanları biz sahiplendik. Ben gerekirse akşamları şurada iki kasaplar, ondan sonra şuradaki esnaflar, herkes yemeği buna yediriyor. Ekmek ye, ekmek dahi yemiyor. Biz bunu özel olarak besliyoruz. Ben kendim yemiyorum ama buna özel olarak dürümler söylüyorum. Özel olarak arkadaşlarım, herkes, e, bir şekilde bakıyor. Burada birkaç tane daha böyle özel hayvan var. Aynı şekilde bunlara da bakıyoruz. Yani ben apartmanda yaşıyorum. Bunu apartmanda götürüp bakamam. Yani bir de bu ortama alışmış. Bu ortam dışında başka bir yere gidemiyor arkadaşlar. Ee, bir arkadaş götürmek istedi. İnat etti, gitmedim. Yani bu hayvanların bizden alınmasını istemiyorum. Ben bu hayvanla yaşıyorum. Benim bütün yaşam sevincim, her şeyim bu. Ee, bunun için, e, Vali Bey'den çok rica ediyorum. Bizim kültürümüzde hayvanlar, canlılar, bitkiler çok değerli. Onun da bu konularda çok hassas olduğunu biliyorum. Lütfen bize yardımcı olun. Yani böyle başıboş, hadi ihtiyaç, e, sokakta kalmış hayvanlar olabilir. Onları götürsünler ama bunlara lütfen dokunmasınlar. E, biz bunlarla yaşıyoruz. Bunların hiç kimseye zararı yok. Ben akşam saat on birde on ikide eve gidiyorum tek başına kadın halimle. Sokakta bir sürü köpek var. Hiçbir gün bir zararını görmedi. Hepsi uyuyor. Böyle sevgi gördükleri için yanıma geliyorlar. Ee, benden sevgi bekliyorlar. Lütfen Vali Bey'im, yalvarıyorum size, ne olur, ne olur bizim bu baktığımız hayvanlara dokunmayın. Bunları götürmeyin. Bunlar bizim her şeyimiz, yaşam sevincimiz, her şeydir. Geçen bir Mayıs günü burada iki üç tane köpek, e, narkoz verilerek götürülmek istendi. Yani şu çocukların feryatları, şu kızın feryadı, kadınların feryatları, yani ağlamalar sanki bir cenaze ortamı gibiydi.
Lütfen bunlara dokunmayalım. Bunlar bizim canlarımız, bunlar bizim her şeylerimiz, bunlar bizim yaşam sevincimiz, her şeyimiz bunlar bizim. Harçık tarafındaki köpekler yine böyle narkoz verilerek e, bir yabancı plakalı bir araçla üç kişi tarafından gelip e, uyutulup götürüldüğünü, üst üste koyulup bir araca bindirilip götürüldüğünü duydum. Bir de e, sabahın dört buçuğunda veya çok erken bir saatin, saatte, e, hiç kimsenin olmadığı bir saatte, kimsenin karşı çıkmaması için zannedersem sabahın erken bir saatinde hayvanlar buradan toplatılıp götürülüyor. Ben Atatürk Mahallesi'nde yaşıyorum. Sabah geldiğimde gerçekten hayvanları görmedim. Bir ve iki tane, o da eskaza herhalde arada kaçmış hayvanlar olarak gördüm. Her sabah geldiğimde korkarak geliyorum. Gece uyuyamıyorum sabah. Acaba benim köpeğimi de götürdüler mi? Diğer köpekleri de götürdüler mi? Böyle bu korkularla yaşıyorum. Böyle tedirginim.
Ben Sarı Ayhan. Köpeklere, köpekleri sevin, köpeklere dokunmayın. Benim adım da Öykü. Yol, <laughs> yol verdi. Kö- köpeklere elimizi bile sürmeyin. Kö- köpekler bizim canımızdır, balımızdır.
Ee, ben Müzeyyen Randa. Ben e, bir depremzedeyim. E, üç senedir buradayım. E, buraya gelmemin amacı e, oğlum burada öğrencidir. Munzur Üniversitesi'nde okuyor oğlum. E, bu dilsiz canlılar için ne olur? Elimizden almayın. Biz bunlar sayesinde ayaktayız. Ben depremden çıktım. Bunların sayesinde ben ayaktayım. Bunların sayesinde ben topraktan çıktım, geldim buralara. Ne olur bunları almayın elimizden. Sayın Valimiz, Sayın Başkanımız, sizden tek ricamız, bunlar zararsızdır. Bunlar bizim için çok çok iyiler. Bize zararı yok. İnanın ne diyeceğimi bilmiyorum. İnanın gidecekler diye götüreceksiniz diye ben çok korkuyorum, çok üzülüyorum. Bir tek burada bakmıyorum. Başka yerde de bakıyorum. Oturduğum mahallemde birkaç tane var. Ben onlara bakıyorum. Ne olur elimizden almayın bunlar. Bunlar benim için çok önemlidir. Dışarıdaki sapıkları toplayın. Dışarıdaki çocuklarımıza, kadınlarımıza zarar veren her kimse onlara ne olur onları toplayın. Onlarla meşgul olun. Bunları bırakın artık. Ne olur. Bunlar giderse biz yaşayamayız. Bunların sayesinde biz ayaktayız ne olur. Sonumuzu getirmeyin. Bunlara ihtiyacımız var. Bunları çok seviyorum. İnanın bakın birkaç tane var burada. Bir tek bir tane değil. Buradaki herkese, bütün canlılara biz bakıyoruz. Sayın Valimiz, sizden ricam bunları bizden almayın. Bunları elimizden almayın ne olur. Teşekkür ederim.